Toptan giyimin adresi tabii ki babexi.
Babexi'den merhaba. Yepyeni ürünler ile Elit Bebek Bakım Çantası ailesi olarak karşınızdayız. Biz her zaman kendimizi yenilemeye ve sizlere en iyisini sunmaya devam edeceğiz. Elit'in yeni modeli Bukle Bebek Bakım Çantamız, kumaşı, astarı, şık tasarım ve kullanım kolaylığı ile annelere eşlik etmek için yola çıktı. Tamamen yerli kumaştan üretilen çantamız kesinlikle kanserojen içermiyor, leke tutmuyor ve kolaylıkla silinebiliyor. Ürünümüzün bir diğer önemli özelliği ise oldukça hafif olmasıdır. Bebeğin ve annenin eşyalarıyla ağırlaşan çantaların eziyeti bu üründe sıfırlanmıştır. Renkleri, desenleri ve hafifliği ile 2021'in en şık tasarımı olarak çantamız raflarda yerini almaya başladı. Çantamızın ön bölümünde 3 tane ısı yalıtımlı göz bulunmaktadır. Ayrıca yan tarafında 2 tane ayrıca bölüm bulunmaktadır. Çantamızın içi oldukça geniştir. İçinde astarlı bölüm bulunmaktadır. Çantamızın arka bölümünde annelerimizin kişisel eşyalarını kullanabilmesi için 2 adet bölüm bulunmaktadır. 2 adet bebek arabasını asmak için aparatımız mevcuttur. Çantamızı 3 farklı şekilde taşıyabiliriz. Elimizde, omzumuzda ve sırtımızda. Elit Bebek Bakım Çantalarını Türkiye'nin en büyük toptan çocuk giyim ürünleri online satış mağazası olan babexi.com'dan bulabilirsiniz. Dilerseniz de Bursa Vişne Caddesi'nde bulunan 7500 metrekarelik dev showroom'umuzu ziyaret ederek mağazamızdan direkt satın alabilirsiniz. Satışlarımız sadece toptandır. İletişim bilgilerimize açıklama bölümümüzden ulaşabilirsiniz. Sizi en kısa zamanda mağazamıza bekliyoruz. Bizler babexi ve Elit ailesi olarak 2021'in sizlere sağlık, mutluluk ve bol bereketli işler getirmesini temelli ediyoruz. Bir dahaki ürünümüzde görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.
Bunda
www.babexi.com.
tabii ki babexi. Toptan giyimin adresi tabii ki babexi.
Babexi, toptan bebe giyimin adresi.